Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Belediyemiz tarafından Çepnidere mahallemize kazandırılacak olan çok amaçlı salon ve halı saha projesinin temeli düzenlenen törenle atıldı. dokuz milyon T L'lik yatırımla hayata geçirilecek projenin yedi ayda tamamlanması planlanıyor.
Sadece Çepnidere'de değil, Çepni Bektaş, Derbent, Avşar birçok yeri kamusallaştırarak hizmet binaları, kiraz alım merkezleri, düğün salonu, cemevi birçok etkinlikte kullanabilecek bir alan yarattı. Öncelikle başkanımıza hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Bir alkış rica ediyorum. Şimdi halkçı belediyecilik budur.
Tabii çok uzun bir serüven. Burada bu alanı oluşturmayla ilgili yaklaşık iki buçuk yılımız geçti. İmar sorunu çözmek, kamulaştırma problemini çözmek, e, imara uygun hale getirmek iki buçuk yılımızı aldı. Belki geç kalınmış bir hizmet olarak düşünüyor olabilirsiniz ama bizim düşündüğümüz gibi, sizlerin düşündüğü gibi değil hiçbir şey. E, maalesef yasal e, önümüze zorluklar çıktı. Bu zorlukları aşarken de bize öncelikle muhtarım yoldaşlık yaptı. Buradaki parselde hisse sahiplerimiz yoldaşlık yaptı. Çok e, ciddi bizlere destek oldular. Ben buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu belki işin teknik direktörlüğünde biz varız. Bu işi temelini biz atacağız ama altında da gerçekten ciddi emek harcayan, ciddi fedakarlıklar yapan e, buradaki Çepnidere'deki hemşehrilerim var. Onlara da ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Çepnidere çok amaçlı salon ve halı saha projesinin temel atma töreninde konuşan Başkanımız Çetin Akın önemli müjdeleri kamuoyuyla paylaştı.
Artık cumartesi pazarının olduğu yerin tapusu, yani cumartesi pazar yeri ve e, o yerin tapusu Turgutlu Belediyesi'ne geçmesiyle ilgili pazartesi günü meclis kararı alındı. Artık Turgutlu'nun malı oldu arkadaşlar. Koza Otoparkı biliyorsunuz Turgutlu'nundu. Turgutlulu hemşehrilerimizin paralarıyla yapılmıştı. Koza Parkı Otoparkı'nın devir kararı yine pazartesi günü alındı. O da Turgutlu'nun, Turgutlu Belediyesi'nin tekrar malı oldu. Eski belediye binamız biliyorsunuz Turgutlu'nun malıydı. Orada kullanım hakkı için kira ödüyorduk. Artık o da Turgutlu'muzun malı oldu. Tamamı Turgutlu'muzun malı oldu. Bir başka sorunumuz vardı biliyorsunuz, caddelerde sorun olduğunda diyorduk Büyükşehir'in belediyesi o. Büyükşehir Belediyesi bakıyor. Bizim sorunumuz değil diyorduk. Artık Turgutlu'daki şehir merkezindeki sokakların ve caddelerin tamamı Turgutlu Belediyesi'ne devri kararı geçtiğimiz pazartesi günü alındı. O da Turgutlu'nun artık.
Bunun yanında çalışmalarını başlattık. Şehrin girişinde problemlerimiz vardı. Refüjlerde çok ciddi ot tarlası diyordum ben. Benim tabirim öyleydi. Çalışmalarını başlattık. Orada yapılacak olan figürlerin kararını verdik. Çalışmalar başladı. Artık bir şehre girdiğimizi hep beraber hissedeceğiz. Şehrimizi güzelleştiriyoruz. Yine Irlamaz ikinci etapta çok ciddi bir problemimiz vardı. Yukarısıyla birinci etapla ikinci etap arasında çok ciddi farklılıklar vardı. Orada da Büyükşehir Belediyesi ile bir işbirliği yaptık. Ağaçlarını biz verdik, dikimini Büyükşehir yaptı. Şimdi çevre koruma duvarları, tel örgülerini yine e, ürünleri Büyükşehir Belediyesi verecek. İşçiliğini biz yaparak çevre e, tel örgülerini de yapacağız. Yine Derbent mahallemizde bir Karacalı Çayı köprümüz vardı. Köylülerimiz, oradaki işçilerimiz tarlalarına ulaşamıyorlardı, işletmelerine ulaşamıyorlardı. Onu da Büyükşehir Belediyesi ile yapma kararı aldık. Protokol yapma kararı aldık. Buradan da şunu da söyleyeyim. Dün Cuma Pazarımızın projesi de bitti. Ee, bir aksilik olmazsa on beş yirmi gün sonra Cuma Pazarımıza da başlıyoruz. Cuma Pazarımızda Turgutlu'muza ihalesi hayırlı olsun.
Deprem bölgesinden kentimize gelen depremzede çocuklar için Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı Atatürk Kültür Merkezi Torbalar Junior Çocuk Tiyatro Grubu tarafından tiyatro gösterisi düzenlendi. Sahnelenen tiyatro gösterisinde depremzede çocukların ve Turgutluların yüzü güldü. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu öncülüğünde Ankara'da düzenlenen Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanları toplantısına Başkanımız Akın katıldı. Musacalı mahallemizde yaklaşık iki bin dört yüz metrekarelik alanın kamulaştırması belediyemiz tarafından gerçekleştirildi. Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcımız Evren Erbaş, İmar ve Şehircilik Müdürümüz Hale Bozdemir ile birlikte söz konusu alanın tapusunu Musacalı Mahalle Muhtarımız Sait Sezgi'ye bizzat teslim etti. Musacalı mahallemize kazandırılan alan mahalle sakinlerinin ihtiyaçlarına yönelik hizmetlerde kullanılacak. Belediye tarihimizin en büyük yatırımı olan Sanayi Çarşısı projemizde altı adet iş yeri dört Nisan Salı günü saat on dörtte Belediye Encümen Toplantı Salonu'nda satışa çıkıyor. beş, altı, yedi, on altı, on yedi ve on sekiz nolu bağımsız altı adet iş yerinin kapalı teklif artırma usulü ile satışı gerçekleştirilecek. İhaleye katılacaklar ihale şartnamesini Mali Hizmetler Müdürlüğümüzden temin edebilirler. Sanayi Çarşısı projemizdeki satışa çıkacak olan iş yerlerinin ihalesi hakkında detaylı bilgiye Turgutlu Belediyesi sitesinde yer alan duyurular bölümü ile Hukuk İşleri Müdürlüğümüzden ulaşabilirsiniz.
yedi Eylül ve Cumhuriyet Mahallemizde kendi öz kaynaklarımızla yaptığımız parke döşeme çalışmalarımızı Başkanımız Akın, Başkan Yardımcımız Fırat Honaz ile birlikte yerinde inceledi. Yaşlılar Haftası dolayısıyla Turgutlu Huzurevi sakinleri belediyemize konuk edildi. Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcılarımız Ahmet Taşkan, Fırat Honaz ve Evren Erbaş Huzurevi sakinleriyle yakından ilgilendi. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından Musacalı ile Akköy mahallelerimizde üç bin metrekarelik parke döşeme çalışması tamamlandı. Cumhuriyet Mahallemiz Hanımeli Sokak'ta parke döşeme çalışmalarına başlandı. Ekiplerimiz ayrıca Tuna, Mert, Anı, Edebali ve Sabanlı Sokak'ta parke tamirat çalışmalarını gerçekleştirdi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz kentimizi güzelleştirmeye devam ediyor. Ekiplerimiz Turgutlu Bedensel Engelliler Derneği ile Yiğitler ve Albayrak Mahalleleri muhtarlıklarında boyama ve bakım çalışmalarını tamamladı. Selçuk Duracık Parkı ve Şehitler Mahalle Muhtarlığı çevresinde yer alan yeşil alanda çim ekimi çalışması gerçekleştirildi. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.